Arkadaşlar tekrar merhaba, ben Erdener Yeşil. En son birey sınıfımızı oluşturuyorduk ve henüz birey sınıfının kodları tamamlanmamıştı. Şu ana kadar birey sınıfı içerisinde bir tane kurucu fonksiyon oluşturduk arkadaşlar. Şu seçtiğim alan içerisinde gördüğünüz gibi. Bütün özel değişkenlerimiz ve açık yani public fonksiyonlarımızın tamamı kurucu fonksiyonumuz içerisindeydi. Ardından bu fonksiyon ardından return birey kurucu bildirimi yaparak kurucumuzu geri döndürmüştük. Şimdi eğer biz sınıflarımız içerisinde statik değişken tanımlamak istersek bunu nasıl yapacağız? Bununla ilgileneceğiz arkadaşlar. Tıpkı normal değişkenlerde olduğu gibi statik değişkenleri de özel ve açık olarak, yani private ya da public olarak tanımlayabiliriz arkadaşlar. Peki statik değişken nedir diye bir soru gelirse aklımıza. Doğrudan sınıf üzerinden erişilebilen değişkenlerdir arkadaşlar. Yani o değişken ya da fonksiyona ulaşmak için bir nesne oluşturmamıza gerek olmayan genel değişkenlerdir. Doğrudan şuradaki örnekten gidersek B1 nesnesine ihtiyaç duymadan sadece birey sınıfı üzerinden ulaşılabilen değişkenlerdir arkadaşlar. Daha anlaşılır olması adına ben hemen statik bir değişken örneği yazayım. Var diyelim birey sayısı. Birey sayısı değişkenimiz bir statik değişken burada ve birey sınıfından kaç tane nesne üretilmiş onun sayısını tutacak arkadaşlar. Dolayısıyla başlangıçta birey sayısı bizim 0 olacak. Kaç tane biz ne zaman bir nesne üretirsek birey sayısını 1 artıracağız arkadaşlar. Peki bu artırma işlemi nerede olacak? Tabii ki de kurucu fonksiyonun içerisinde olacak. Öncelikle özel ve statik olan birey sayısı değişkenimizi tanımladık. Başlangıç değeri olarak ona 0 değerini atadım. Burada dikkat ederseniz statik değişkenlerimizi kurucu fonksiyonun dışında tanımladım arkadaşlar. Statik değişkenimiz kesinlikle kurucu içerisinde olmaması gerekiyor. Kurucunun dışında ve sınıf kapsamı içerisinde olmalı. Var ifadesinden de bunun özel olduğunu anlıyoruz. Var birey sayısı eşittir 0. Dedik ki her nesne oluşturulduğunda birey sayısını 1 artıralım. Hemen kurucunun en üst satırına yazalım onu da. Birey sayısı artı artı diyelim. Birey sayısı değişkenimizi 1 artıralım. Bu kadar basit. Statik bir değişken oluşturduk ve onu işledik arkadaşlar. Peki bu birey sayısına dışarıdan ulaşmak istersek, yani müdahale edilemesin, arttırılıp azaltılamasın ama dışarıdan okunabilir olmasını istiyorsak da ne yapacağız? Yine statik olan bu kez bir fonksiyon oluşturacağız arkadaşlar. Burada statik bir değişken oluşturduk. Altta da statik bir fonksiyon oluşturacağız ama bu private değil, public, yani dışarıdan erişilebilir bir fonksiyon olacak.
Yine bu kodu arkadaşlar, şu boş satırları sileyim. Kurucu fonksiyonumuzun dışına çıkıyorum arkadaşlar. Kurucu fonksiyonumuzun dışında birey sayısını geri döndüren bir tane fonksiyon yazacağım. Birey kurucu statik değişkeni, statik özel değişkeni var ile tanımlamıştık. Fakat statik olan public fonksiyon arkadaşlar, kurucu fonksiyonumuz üzerinden erişmemiz gerekiyor. Bu yüzden birey kurucu nokta ne diyelim, oku ya da birey sayısı oku diyelim. Az öncekilerle tutarlı olması açısından. Birey kurucu nokta birey sayısı oku. Bu fonksiyonumuzun görevi yukarıda tanımladığımız özel statik değişken olan birey sayısını geri döndürmek. Return birey sayısı diyelim. Evet. İsterseniz bunu hemen deneyelim arkadaşlar. İkinci bir nesne oluşturalım. Var b2 eşittir new birey, kimlik numarası 2 olsun. Oya ay olsun. Bir tane daha değişken oluşturalım. Var b3 diyelim, eşittir new birey 3 olsun. Ahmet, soy ismi Gül olsun. Evet. Burada B1, B2, B3 adında toplam 3 tane nesne oluşturduk arkadaşlar. Birey sınıfından 3 tane nesne oluşturduk. Şuradaki i'yi küçük yapmamız gerekiyordu. Evet, 3 tane nesne oluşturduk. Bunlar kendilerini tanısın isterseniz B2 nokta tanıt diyelim. Bakalım bir aksilik var mı? B3 nokta tanıt diyelim. Daha sonra da konsolda arkadaşlar kaç tane nesne ürettiğimizi yazdıralım. Birey sınıfından birey nokta birey sayısı oku. Bakın birey sayısı oku değişkenine ulaşırken nesne adını B1, B2 ya da B3 yerine doğrudan sınıfın adını yazdık arkadaşlar. Çünkü bu bir statik fonksiyon. Birey nokta birey sayısı oku diyorum. Daha sonra cümlemi tamamlıyorum. Noktalı virgülümüzü de koyalım. Çalıştırdığımızda bir hata verdi. Birey sayısı demişiz. Nerede demişiz onu?
Evet, şurada birey sayısı dememiz gerekiyordu. Çalıştırdığımda merhaba ben bir bireyim. Kimlik numaram 1, ismim Ali, soy ismim Su, doğru. 2, Oya Ay, doğru. Kimlik numaram 3, ismim Ahmet, soy ismim Gül, bu da doğru. Nesnelerimize doğru bir şekilde eriştik. Onların bilgilerini yazdırdık ve bakın burada en alt satırda da arkadaşlar birey sınıfından 3 tane nesne üretilmiştir şeklinde bize doğru bilgiyi, nesne sayısını doğru bir şekilde yazdı arkadaşlar. Çünkü B1, B2 ve B3 adında toplam 3 tane nesnemiz vardı ve bu nesneler doğru olarak algılanmış oldu. Bu videoyu da yine çok fazla uzatmamak adına burada sonlandıralım. Hemen yaptıklarımızın kısa bir özetini çıkaralım. Ardından da bu videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Evet. Şu an seçili olan alan arkadaşlar bizim sınıfımızın kurucusu. Özel değişkenlerimizi ve dışarıdan erişilebilecek olan public değişkenlerimizi ya da fonksiyonlarımızı kurucu içerisinde tanımlıyoruz. Sınıfa ait olan değişken ve fonksiyonları ister özel olsun ister public olsun, açık olsun, hepsini kurucu içerisinde tanımlayıp değer atamalarını burada gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra statik fonksiyonlar, yani sınıfın genel değişkenleri diyebiliriz bunun için. Kurucu fonksiyonu dışında arkadaşlar ben özel statik değişkenimi tanımladım. Bu sınıftan kaç tane nesne üretildiğini tutan bir değişken olan birey sayısı değişkenini ben özel olarak tanımladım. Private bir şekilde tanımladım. Var birey sayısı eşittir 0 diyerek. Bunun dışarıdan sadece okunabilir olmasını sağlamak adına da bir tane fonksiyon oluşturdum arkadaşlar. Burada bir statik bir değer arkadaşlar, statik bir fonksiyon olması gerekiyordu. Bunun için bu fonksiyonu da ben yine kurucu fonksiyonumun dışına yazdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada birey sayısı oku fonksiyonum benim kurucu fonksiyonumun dışında oldu ve yaptığı tek işlem birey sayısı değişkenini, statik değişkenini geri döndürmek ve bu değerin okunabilir olmasını sağlamak. En sonunda yine her zaman olduğu gibi return birey kurucu, kurucu fonksiyonumuzu geri döndürdük. Ardından nesnelerimizi oluşturduk. Bunların kendi bilgilerini ekrana yazdırmasını sağladık ve toplam birey sınıfından toplam kaç tane nesne ürettiğimizi ekrana doğru bir şekilde yazdırdık. Bu videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki videomuzda da arkadaşlar kalıtımla, birey sınıfından kalıtımla talebe isimli sınıfımızı oluşturup onu deneyelim. Bir sıkıntı olup olmadığını görelim. Şimdilik herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.